Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Blender dersleri serimize devam ediyoruz. En son dersimizde ne görmüştük arkadaşlar? Şurada nesneyi seçip hareket ettirmeyi, döndürmeyi ve ölçeklendirmeyi görmüştük. Şimdi bu T'yi yok ediyorum, boşluğu tıklıyorum. Ben bunu başka türlü nasıl yapabilirim arkadaşlar? Şu şekilde yapabilirim. Mesela ben bunu hareket ettirmek istiyorum. Nesneyi seçip şöyle G'ye basıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir hal aldı. Beyaz şeyli, beyaz çerçeveli bir hal. Bir daha fareye tıklayınca şöyle boşluk. Bunu seçince arkadaşlar bir T'ye basıp şunu inaktif yapayım da T'ye basıp bunu yok edeyim. Bir daha nesnemi seçip G'ye basınca beyaz hale geliyor. İstediğim yere taşıyabilirim, ileri geri alabilirim. Şimdi ben bunu merkeze bırakayım. Sadece x ekseninde hareket ettirmek istiyorum. G'ye bastıktan sonra X'e basınca bakın x ekseninde ileri geri hareket ettirip, bunu bu arada nasıl yapıyorum arkadaşlar? G'ye basınca beyaza dönünce fareyle hareket ettirmeye başladığın anda hareket eder. İstediğin yere de tıklayarak bırakabilirsin. Mesela G, Y, Y ekseninde istediğim şekilde istediğim yere bırakabilirim. Şöyle bir başlangıcı 0 olsun. G'ye basıp şöyle 0'a doğru yaklaştırıp bırakıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle şu değerleri de 0, 0 ve 0 yapıp enter diyeyim. Merkezde olsun. Arkadaşlar mesela ben şu yeşil çizgi y ekseni şöyle bir şey yapacağım. G'ye bastım. Şunu seçip G'ye bastım. Y'ye bastım. 5'e basınca bırakayım. 1, 2, 3 şuradan 1, 2, 3, 4, 5. 5'in oraya bıraktım. Ya da mesela şöyle yapayım. G, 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 Y, eksi 5 diyorum arkadaşlar. 5 tane bu tarafı gidiyor. Ya da G, Y yine eksi 5 dersem 5 yine sola gitmiş oldu. Ya da mesela yine sağa gelsin. G, Y, 5 dedim. Ortaya geldi. Hatta G deyip şöyle biraz ortaya alayım.
G'ye basıp Z'ye basarsam mavi eksende yukarı aşağı yapabilirim. Mesela G'ye basıp Z'ye basıp 30 metre yukarı göndereceğim. 30 yazdım. Gitti, tıkladım. Nerede bu? Şöyle küçültüyorum. 30 metre yukarı gittiğini görebiliyoruz. Ctrl Z deyip en merkeze tekrar alıp zoom yapayım. G konumlandırma. Bir de R var, rotate. R'ye basınca döndürebilirim. Şöyle döndürüyorum. Ctrl Z ile merkeze alayım. Mesela şöyle bir şey yapayım. R, rotate. Y ekseninde döndürüyor. Ya da X ekseninde döndürüyorum. Ya da Z ekseninde döndürüyor. Enter deyip bırakıyorum. Mesela R, Rize'nin R'si döndürüyor. S, scale ölçeklendirme, Sinop'un S'si. Mesela Y ekseninde biraz büyütüp Enter dedim. Sonra S'ye basıyorum yine. Z ekseninde biraz büyütüp Enter diyorum. Sonra S'ye basıp X ekseninde biraz büyütüp Enter diyorum. Şöyle bir şu şekilde bir kutu oluşturmuş oluyorum. Ctrl Z diyeyim. Mesela şuna bakalım arkadaşlar. Büyüteyim S, X ekseninde 10. Enter dedim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'a kadar gitti gibi bir şey arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz konumlandırmayı, büyütmeyi de yapabilirsiniz. Blender bize bu imkanları da sunuyor. Özetle G'ye basarsam taşırım istediğim yere. R'ye basarsam döndürürüm. S'ye, Sinop'un S'sine de basarsam ölçeklendirmesini büyütüp küçültebilirim. Bu dersimiz de bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.